Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz 3 frisbee'nin yapımını göstereceğim. Şunu zaten göstermiştim. Videoda izleyebilirsiniz. Şunda frisbee'niz şöyle ise, yani şuralarında biraz şimdi şuraları daha büyükse gördüğünüz gibi, o zaman iki malzeme oluyor. Bu tek malzemeydi. İki malzeme oluyor. Bunun içindeki teli çıkartıyorsunuz şöyle bir tel. Sonra şurada kapatıp iğneyle iple dikiyorsunuz. Biraz hastayım da. Şurada şey varsa, böyle değilse, normalde böyleyse, ben yaptığım için böyle oldu. Şurada şeyleri oluyor, şunlardan oluyor. Bunları böyle terse çevirdiğinizde oluyor bir frisbee'de. İlk baştaki frisbee'nin yapımını uçtuğunu göstermeyi unutmuştum. Böyle uçuyor. İkincisi atamadım. Şöyle uçuyor. Üçüncüsü de böyle uçuyor. Bu videoda bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Hadi bay bay.